놓지 마라 결속은 나의 무기.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Evet, Hazal'la beraber programlarımız devam ediyor. Şu şekilde açılış yapıyor. Gökay Hoca ve <laughs> Hazal'la birlikte programımız devam ediyor. Son sete geldik, o yüzden oturuyorum. Yoksa deminden beri ayaktaydım.
Tabii tabii. Bu arada Gökay Hoca'ya saçımı kestireceğim dedim. Verdiği tepki.
Önce şöyle oldu aslında. Konuyu ben şöyle anlatayım. Artık uzunken iyi durmu- durmuyor değil mi dedi. Ben de ağzına değil mi saçlarını dedim. Yanlışsam yorumlara yazar mısınız? Sinsi Hazal. <laughs>
Go hard, I go hard, I go hard, I was mine, it was mine. I'm a star, I'm a star, 'cause I slay, I slay. Evet, şimdi Bakırköy'e geldim. Aslında bakarsan e, yolda açamadım. Yolda açmak istiyordum ama kimin gözü kaldıysa, kimlerin gözü kaldıysa sevgili ara, araba tripodum, zor zor bulduğum, zor zor bulduğum araba tripodum kırıldı. Neyse, şimdi Bakırköy'e geldim. Saçımı kestireceğim. Ama sadece senden şöyle ufak bir şey rica edeceğim. Kendimi gerçekten mental, zaten bir önceki videoda sana söyledim. Kendimi gerçekten mental olarak çok kötü hissettiğim bir dönemde aldım saçımı kafama göre kendim kestim. O yüzden tabii ki de çok kötü oldu ve saçım açıkken çok kötü duruyor. Çünkü arkası uzun, önü kısa, saçım cücük gibi kaldı. Yani lütfen hani saçımı bu boyda kestirdiğimde beğenmesem bile katlan. <laughs> Tamam mı? Gerçekten hani ben de zaten böyle çok gönüllü bir şekilde yapmıyorum bunu ama hangi kuaföre gittiysem nasıl düzeltebiliriz, kat mı versek, saçımı nasıl düzeltebiliriz desem hepsi tek çarenin bu boy kestirmek olduğunu söylüyor ki zaten saçımı sürekli boya boya bok ettiğim için maalesef tek, tek çare yani saçımı kestirmek. Yani aslında güzel olacağına inanıyorum. Hani heyecanlıyım da çünkü çok radikal bir değişim olacak. İlk defa. Neyse, Bakırköy'de seninle alışveriş yapacağız. Çok güzel alışverişler yapacağız. Yani inşallah bir şeyler bulabilirsem. Gibi. Aslına bakarsan bu yeni seriyi sana anlatacağım. Güzel bir şekilde anlatacağım. Aralık ayına özel bir seri olacak ama daha Aralık ayına girmedik. Bu bir başlangıcı olsun diyorum. Haftada bir yapabileceğimiz Aralık ayı boyunca. Sebeplerini anlatacağım. Bir an önce inmem gerekiyor. Otoparktayım. Ezik gibi hala otopark kartımla birlikte. Artık inelim. Kadir abi Covid'den dolayı randevu sistemine geçmiş. Tabii ben bilmiyordum çünkü hep Fuat abiye geliyordum. Kadir abiye kestireceğim bugün. Şimdi yapmak, bu arada makyaj yaptım Kadir abi de beklerken. Dedi ki bir saat bana ver Hazal'cığım. Bir saat işim var dedi. Ondan sonra saçını keseceğim dedi. Şimdi benim gitmek istediğim Bakırköy'de mağazalar vardı. Seninle birlikte oraya gidelim. Bir şeyler bakacağım. Ear cuff'lar alacağım saçımı kestireceğim için. E gidelim yani.
Evet, şimdi şöyle bir mağazaya geldim. Karizma adı. Ay yastıklar çok güzel. Kafayı yiyeceğim. Çok güzel şeyler var burada. Burayı bana Paris söylemişti de inanmamıştım. Şu kapşonlara falan bakacağım. Evde vesaire de zaten. Aa, böyle eldiven sonunda buldum. Yes, yes, yes. Sonunda eldivenleri buldum. Çok mutluyum. Oley! Ay aşırı mutluyum şu anda. Çok güzel şeyler var. Çok mutluyum. Ay şunların güzelliğine bak, kafayı yiyeceğim. Çok güzel. Kapşonlular da çok güzel. Ben asla seçemem ki bunlardan. <laughs> Hepsi birbirinden güzel. Kendime şöyle bir yüzük aldım. Nasıl? O kadar güzel şeyler aldım ki evde sana hepsini göstereceğim. Bak şurası şöyle bir yer adı. E, P T T'nin sokağında burası. Şöyle sokağı göstereyim. İnanılmaz güzel şeyler aldım. Hepsini takmak için kafayı yiyorum. Şuna bittim zaten. İnanılmaz şık duruyor. Şu anda aşık falan oldum. Ya mağazadaki her şey o kadar çok alasım geldi ki. Hani benim yatağımın üstünde e, Alien'ım var ya, hani orada bir tane şeyim var benim. Böyle örtü gibi, duvar örtüsü. O çok güzel animeli duvar örtüleri vardı ama ben odamı yenilemek istediğim için şimdi almadım. Onlara daha sonra bakacağım. Ee, şimdi birazcık daha böyle ear cuff'lara vesaire bakmaya gidiyorum. Onun da yerini hemen göstereceğim, bekle. Uzun zamandır çalışıyor gibi. Şöyle, tamam, bu kadar. Bir de şu var. Yok aşkım, vlog çekmiyorum. Öyle keyfine açtım kamerayı.
Ay güzel ya.
Yani camide okuyup dua gençler
Bayılıyorum senin bu hayatını sosyal medyayla paylaşma yeteneğine.
Bak bir sürü ucuza şey aldım.
hocalar
Bana ne aldın?
Çağlar.
çok doğru aslında. Şimdi ne kadar bir de bizim kordon da bizim kordon da çok güzel oldu.
Bak kendime bir sürü animeli şey aldım.
Nereden buldun burayı?
Stickerlar falan. Aa Paris. Tabii ki de Paris söyledi. Başka kim bulabilir ki?
Orada kahverengi kafeler falan yapıldı.
Çok heyecanlıyım oğlum.
Ne kadar güzel sahil köyü.
Gerçekten o anketi boşuna yaptın.
O müsait mide ameliyatı oldum.
Herkes kestirme dedi ve sen kestiriyorsun.
Bayılıyorum ben.
Saçımı açık kullandığımda bu cücük gibi kalıyor uzun saçlarım.
Gerçekten daha güzel yani, ben seviyorum Gelibolu'yu.
Çok çirkin duruyor.
Balkan restoranına muhakkak gidin.
Ben çok beğeniyorum, o yüzden bir şey diyemiyorum.
Hem gerçekten hem uygun hem et olarak da İstanbul'daki tek restoranlarıydı.
Yani o yüzden şöyle kısa, şöyle kestireyim diyorum. Lisa gibi.
Ya tam e, nasıl desem
La Lisa la mi la Lisa la.
Bayağı şu bu. Bunu böyle yapınca boyatacak mısın peki?
Bakınız hanımefendi, İlhan Balık'a gittim, yer bulamadım diyor. Ben İlhan Balık'a gitmeyi hala anlamak istemiyorum yani.
Ee, tabii yaza doğru boyatırım. Şimdi kilo da veriyorum ya. Yarın biliyorsun diyetisyenim var.
Anlatamıyorum onu. Beş kere
Evet.
gibi olmuyor.
Biraz şeyin varsa banka...
Bilinçli bir şekilde.
Kadir abi.
Efendim canım.
Bir kereden bir şey olmaz.
Başta şurada keselim.
Tamam canım.
Ondan sonra bana bu uzun gelirse...
Görüşürüz. Evet, kısaltabiliriz.
İyi yaptın değil mi Kadir abi? Uçları çok yıpranmıştı boyamaktan.
Kesinlikle bir de şey e, açmayı düşünüyorsun Hasan.
Açmayı düşünüyorum tekrardan saçımı. En azından böyle bir yenilensin dedim. E, saçımı böyle ıslak görünümlü ama yağlı durmayacak ne sürebilirim?
Evet.
Böyle duştan sonra ıslakken mesela durması için öyle ıslak gibi.
Islak gibi durması için.
Ama yağlı gibi dursun istemiyorum.
Hmm.
Bu arada daha kısa saçlarım var, ona göre kısa kesmek zorunda değilsin.
Evet, biliyorum. Önce uzun kesiyoruz. Ama kadar... Hazal'cığım, ıslak gibi görüntünü istiyorsan her şeyi daha kısa, daha kısa jöle sürersin ama ellemeden kurutacaksın.
Nasıl yani?
Kendi kendine kuruyacaksan.
Gitti saçlarım Kadir abi.
Fön çektirecek misiniz Hazal Hanım?
Düz.
Kafandaki yağ bile şey Hazal.
Efendim?
Bu, ben.
Evet ben. Rahmetli dedemin de vardı.
Ha.
Şey, Mehmet dedemin.
Anladım. Oo, o zaman çok kıymetli.
Evet. Onu çok seviyorum o yüzden. Evet, bu da saçlarımın son hali. Burada bir sürü insan var, birazcık utandım. Nasıl oldu? Bir şey soracağım, bence çok fresh ve güzel oldu. Ben birazcık daha kendimi böyle şey hissettim. Yaşım ufak. Kadir abiye teşekkür ederim. Ve sadece kırk beş lira verdim. Hani ne kadar sevdin diye sorsalar derim ki daha önce neden yaptırmadım. Hani cidden şu an tek pişmanlığım daha önce neden yaptırmadığım olur yani. O kadar güzel oldu ki özellikle şu ear cuff'larla falan çok güzel olur. Oh, çok mutluyum. Geldim yine kürkçü dükkanına. Seni çekmeyeceğim, merak etme. Göstermeyeceğim seni. Şöyle iki tane bere, bir de bir tane şöyle üst oversize. Teşekkür ederim. Vallahi sen gözükmedin. İzlersin istiyorsan. <laughs> Şimdi bunları alacağım. Kapasite Kiko'ya geldim. Ee, bana sürekli sorduğunuz benim parlatıcım vardı. O parlatıcıyı bulursam size göstereceğim ve onu alacağım. Bir dakika. Hey, bunlar işte. Ben şimdi şu rengini alacağım. Çok güzel parlıyor. Bir de belki ya bunu Allah. İnanamıyorum. Kırdım. Aa, kırdım, kırıldı. Kırdım. Asla fiyatlarına bakmadan şöyle şeyler denemek istedim. Renkli giymeyi özledim ya. Tövbe estağfurullah. iki yüz elli lira şu göt kadar bolero. Hii, bu kadar fazla olması normal mi? Yoksa ben uzun zamandır alışverişe mi çıkmıyorum? Ya şu içimdekini çıkartmadım saçım bozulmasın diye de. Bilmiyorum, çok kararsız kaldım. Annem beğenmedi. Ben rengini ve şeyini, desenini çok beğendim. Bak aldığım şeyi sürdüm, gloss'u. Çok güzel durmuyor mu? Ay saçlarıma bayıldım ya. Çok mutlu oldum. Bilmiyorum.
Ben kendimi iyi hissetmek için mi hani böyle söylüyorum onu da bilmiyorum ama beğendim yani. Hani içgüdüsel mi beğendim acaba? Kendimi iyi hissetmek için saçlarımı kestirdim, yenilik olsun falan filan diye. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun? Tamam yani kötü olduysa bile söyleme demiştim ama ben her zaman böyle eleştiriyi seven bir insan olduğum için doğruyu söylersen sevinirim. Ya bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Sen ne düşünüyorsun? Özellikle şöyle kulak arkasına attığımda falan bilmiyorum. Yani ben beğendim. Willy Wonka'ya benzemiyorum değil mi? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ruj inanılmaz güzel. Acaba diyorum ki eve gittiğimde böyle aldığım bütün rujları göstersem mi? Çünkü dediğim gibi Kiko'nun ben bu özellikle aldığım üç rengine bayılıyorum. Üçünü de kaybetmiştim. Ruj benim sürekli kaybettiğim bir şey. Yani yanımda taşıyıp sürekli kaybettiğim bir şey. Ay makyajımı falan çok sevdim. Hmm. Bu zamana kadar arkadaşlarımdan ve annemden, zaten annem bu saçı böyle bu kadar fazla kestirmemi çok istiyordu. Çok güzel şeyler aldım. Geri dönüşler aldım. Bakalım kuzenimi falan da arayacağım. Bakalım kafedekiler falan ne diyecek. Ay herkes ne diyecek çok merak ediyorum.
Aa, aa şahane olmuş. Bayıldım. Bayıldım. Anneciğim haklıymışsın de.
Anneciğim haklıymışsın.
Çok güzel olmuş. Ay çok beğendim. Çok güzel olmuş. Gerçekten şu anda var ya böyle kaldım.
Biraz daha ver misin?
Böyle. Öveceğim. Ayakkabılarla içeriye girmeye devam edersen övmeyeceğim.
Sevgili kedimiz ne yapıyor acaba?
O da benim gibi ne aldığını merak ediyor şu anda bu şeyde.
Bakarız.
Ay yedi atlet. Gene erkekçi şeyler.
Baba nasıl olmuşum?
Eray çok güzel olmamış mı? Saçına baksana.
Bak.
Çok yakışmamış mı?
Beğendin mi? Aa hayret.
Ama botlarla gidiyorsun.
Tubiş burası çok güzel tarçın kokuyor. Aldım kokuyu, almadım zannetme. <laughs> Aldım o kokuyu. Ne kokuyor? Bak en sevdiğim şeydir tarçın. Ne yaptın söyle.
Vallahi tarçınlı bir şey yapmadım.
Ne peki? Tatlı bir şey bu ama. Ama e, babam babam yiyecek. Niye yaptın?
Şimdi sen bunu baban duydu sayende yani.
Ne yaptın?
Duymayacaktı yoksa.
Aşkım almadım o zannediyorsun o kokuyu. Senden gizli araştıracaktım.
Ece.
Kurabiye mi? <gasps> Neli?
Çok güzel olmuşsun sen. Allah'ım nazar değecek. <laughs> Mavi boncuk gibi koydum.
Öncelikle saçım için kendime, saçımı bu saça ıslak çok yakışıyor. Bir tane kızda görmüştüm.
Ay bence böyle çok güzel.
Jöle aldım. Ee, bu şey duştan sonra rahat taramak için. Şunu çok görüyordum.
Evet. Nasıl taranmaz acaba?
Şunu çok görüyordum. Boom Butter.
Ha. E ben sana kaç kere söyledim onu.
Bir de Revlon'un Biotin Kolajen şampuan. Heh. Normalde bolero'dan nefret ederim. Ama bu sıra çok askılı giyiyorum ya.
Bu boynum ağrıyacak böyle kalkmam lazım.
O yüzden bir de rengi çok hoşuma gitti.
Aa güzel.
Değil mi?
Güzel. Beğendim.
Bir de senin şu beğendiğin turuncu altı aldım sadece oradan.
Güzel. Tabii o eksik de onlar iyi oldu.
Bunlar kısa ama. Hayır saçımı kestirdim ya kısa. Bak böyle.
İyi oldu.
Şeylerimle falan güzel dursun diye. Böyle kısa bunlar.
Güzel. Fış diye fırlayacak gidecekmiş gibi.
Yok ka- kaymıyor.
Renkleri çok güzel değil mi?
Güzel.
yedi atletten aldım.
Bana sordun mu acaba annem ne ihtiyacım var? Üç olana üç bedava.
Beraber kullanıyoruz. Bir tane bebe ama bu çok hoşuma gitti böyle. Şey.
Bu ne peki? Bu da Bershka mı?
Klipsi. Hayır. E, bunu pa bu mağazayı Paris'te öyle full anime şeyleri satıyor. Bir tane böyle küçük bak medium. Vallahi medium. Tişört aldım. Çok güzel değil mi?
Tamam. Güzel.
Anime.
An anime nedir yani? Çizgi film midir?
Bunların hepsi e, yani e, şey Japon çizgi filmi diyebiliriz.
Ha, tamam bir o eksikti, onu da tamamladım.
Bir sticker aldım. Çok güzel değil mi?
Tabii ne yapacağım mesela?
Bilgisayarımın arkasına şey yapacağım, yapıştıracağım.
Yer var mı? Evet çok fena. Ne böyle be?
Ya çok güzel. Şöyle çizgilisini aldım.
Bari bu ne? Çiz... O da güzel, bu kötü. Bu güzel değil.
Ya Ayşe ya, her şeyime kızıyorsun.
Kızmıyorum, güzel değil dedim. Ciddi söylüyorum ya.
Bir de işte küpeler aldım.
Tamam, onları çok beğendim. Hemen bana veriyorsun onları.
Ecoş arıyor, Ecoş.
Çok tatlı.
Güzel olmuş mu?
Aşırı güzel.
Sen neye hazırlandın?
E, Cuma günü için öyle bak. Yok Hazal.
Ha, cuma günü için bak.
Ay Hazal çok beğendim.
Vallahi mı?
Evet ve küpelerle çok güzel olmuş.
Sen söyledin diye gittim aldım ama bak kıpkırmızı oldu kulağım, Allah'ın cezası. Hayır aşkım, çok sıkıştırmadım gerçekten, çok kulağım acıyor.
Çok yakışmış ya.
Sen de çok güzel olmuşsun.
Ay çok güzel olmuşsunuz. Maşallah size ya Rabbim.
Tut tut tut.
Sen niye gittin benden akşam? Ha?
Efendim?
Akşam neden benden gidildi?
Yatağımı özledim.
Ay, yerim ben seni. <laughs>
Özledim.
Bu bir, bu bir hazal tan bahanesi, yatağımı özledi. Ya ben çok güzel bir büyük man, büyük beden mankeniyim ya.
Hayır sen zayıflayacaksın.
Kuzenini dinleyeceksin.
Kes. Al makarnam şey oldu.
Bak yeşil de ne güzel olmuş.
Gel.
Fotoğraf çekildin mi?
Hayır aşkım, bugün birileri beni ektiği için e, fotoğraf çekilemedim.
Tamam gel çekeyim.
Bu saatte güneş gitmiş, bu saatte bana gelmiş. Fotoğraf çekileyim diyor. Neyse kuzenimle birazcık konuşacağım, kapatıyorum. Bir dakika bir dakika. Görüşürüz desene.
Bye.
Ece'yi takip etmeyi unutmayın. Nasıl olmuş saçım?
Harikulade.
Valla nasıl olmuş?
Arigato.
Beğendin mi?
Evet, vallahi güzel olmuş ya.
Teşekkür ederim. <laughs> Saçıma hemen iltifat ediyorsun.
Ne haber?
Hemen saçıma iltifat ediyorsun.
Efsane olmuş.
Vallahi mı? Beğendin mi cidden?
Harbiden çok güzel olmuş.
Vallahi mı? O zaman bugün kahve senden. Beni çok beğendin.
Tamam ben de.
<laughs> Akın abi yok mu?
Boş mu?
Neresi boş mu? Orada biri yok mu? Orada biri yok mu?
Yok yok çok
Aa, ben biri oturuyor zannettim. Beyefendiler oturuyor zannettim. Vallahi güzel olmuş mu ya? Doğru sor.
Harbi güzel olmuş. Harbi güzel olmuş.
Ha?
Vallahi yakışmış. En iyi saçın olabilir.
Vallahi mı?
Evet, tekrar merhaba. <laughs> Neydik neye döndük? Çünkü alerjim tutmaya başladı ve midem inanılmaz bulanıyor. <coughs> Ocak ayına kadar Yeni Bir Ben adlı böyle bir serimsi bir, yani vlog serisi aslında baktığında. Hani herkes böyle şey falan çekiyor ya, Chris vlog mu, Christmas vlog. Ben de aslında bunun bir tık değişik versiyonu yapmak istedim. Aslında keşke böyle <clears throat> nasıl desem yeterli bir ekipmanım olsaydı ya da ekibim olsaydı, kameramanım olsaydı keşke sizinle e, aşırı derecede aslına bakarsan belgeselimsi bir seri çekmek istiyordum. Ama maalesef kendi imkanlarımla bunu yapamayacağımı fark edince dedim ki yani boş ver. Nasıl yapıyorsan öyle yap. Önemli olan senin içinden geçen kelimeleri kameraya aktarman, insanlara aktarman. Ya böyle bir seriye başlamamın sebebi, bir sürü sebebi var aslında. O kadar fazla sebebi var ki. Birincisi ve en büyük nedeni aslına bakarsan, kendimi hep sevdim, hep seveceğim. Şu anda da çok seviyorum. Ama herkesin hayatında böyle insecurities dediğimiz, yani kendine e, güveninin olmama durumu ara ara böyle atak, yani psikolojik bir atak aslında bu diyebiliyorum, yanlış bilmiyorsam. Çok fazla psikoloji hakkında konuşmak istemiyorum çünkü herhangi bir bilgim yok. Tamamen bu benim kendi içimde yaşadığım bir deneyim. Kendime karşı güven eksiklikleri özellikle son zamanlarda çok fazla hissetmeye başladım. Ve çok fazla kitap okuyup çok fazla düşünmeye, çok fazla kendimle yalnız kalmaya başlayınca aslında bakarsanız ya çevremden falan da çok uzaklaştım. Çünkü öyle bir an geliyor ki insanlara da o an bunu açıklayamıyorsun. Mesela yanında bir sürü arkadaşım var ve böyle bir anda uf, yalnız olmalıyım şu anda. Bir, bir şey oluyor bana. Yalnız kalmak istiyorum. Yatağımı istiyorum. Konfor alanımı istiyorum moduna geçtiğim anlar oluyor. Ve hani o gibi anları yaşayınca bunu fark ettim ki aslında bunun yüzde yetmişi benimle alakasız etmenler. Hani ülkenin durumu, sürekli toplum içerisinde bir kadın olarak kaygı yaşamam, böyle sürekli herkesin mükemmelliyetçi davranması, herkesin en güzel anlarını paylaşması, herkesin sürekli her şeyi alıyormuş gibi göstermesi. Hani ben bunu şey olarak söylemiyorum. Hani ben inanılmaz iyi bir YouTuber'ım, inanılmaz iyi bir influencer'ım ve insanları böyle etkilemiyorum anlamında söylemiyorum. Çünkü ben kendime hep söylüyorum, biliyorsunuz. Bu kanalı ilk açtığım günden beri ben en büyük, yani Instagram'da ve YouTube'da en büyük izleyicilerden biriyim. Yani ben çok severim bir şeyler izlemeyi, insanları takip etmeyi, insanların yaşamlarını incelemeyi çok severim. Ve her şey bana o kadar bastı ki çok böyle sıkışmış gibi hissetmeye başladım. Ve böyle of, Rahatladığım yer benim her zaman şu kameranın önü oldu. Kendime şu sözü verdim. En azından yılbaşında üç, iki, bir diye saydığın anda ocağa öyle bir giriş yapacaksın ki, evet yine tabii ki ararım. Hep mutlu olamazsın Hazal ama dış etmenler seni bu kadar etkileyemeyecek. Hep böyle duracaksın. Kiloyla başa çıkmak, yani kiloyla başa çıkmak dediğim hani yemeği çok seviyorum. Kilo vermek istemiyorum. Çok mutluyum. Bu halimi çok seviyorum. Ama aynı zamanda sağlığım için de vermem gerekiyor. Neden veremediğimi, neden yemeği kesemediğimi anladım. Çünkü şekerim çıkmış. Yani bunlardan zaten e, <clears throat> yarın diyetisyene gideceğim. Bundan sonraki ya da ondan sonraki videoda zaten bahsedeceğiz. Yani kilo, dediğim gibi kiloyla alakalı sürekli kafamda gelgitler. Yani kilo vermek istemiyorum ama sağlığım için vermem lazım. Ee, bir yandan da insanların sürekli bir bana karşı olan kötü yorumu. İşte arkadaş çekişmeleri, insanların kendi aralarında çekişmeler, dedikodular, ekonomi, siyaset, sosyal medya. Of. Bu beyin patladı. Yani bana en iyi gelen şeylerden biri saçımı kestirmek. Yani saçımı oynamak daha doğrusu. Rengini değiştirmek, saçımla oynamak çok seviyorum. Bana çok iyi geliyor. Böyle nefes aldığımı hissettiğim bir diğer nokta da bu. Mesela bir tane video çekeceğim. Mesela ben arkadaşlarımı mutlu ettiğimde çok mutlu oluyorum. Mesela onunla alakalı bir video çekeceğim. Bir arkadaşımı mutlu ederken, ona sürpriz yaparken. İşte diyetisyen anımı çekeceğim. Hani böyle ocağa kadar yavaş yavaş kendimi topladığım aslına bakarsan <clears throat> bir dönem geçireceğim. O yüzden seninle birlikte bu Yeni Bir Ben adlı e, seri, yani adı sadece böyle başlıklar, böyle hashtag yeni bir ben. Onun dışında hep aynı klasik Hazal vlogları diyebiliriz. Umarım bu videodan keyif almışsındır. Ben seninle birlikte olmaktan her zaman çok keyif alıyorum zaten, biliyorsun. Ee, Instagram sayfam burada. Abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiysen beğeni tıklayabilirsin. Beğenmediysen beğenmeme şeyine de tıklayabilirsin bu arada, sıkıntı değil. Aşağıya saçımla ilgili eğer Instagram'dan takip etmiyorsan yorumlarını bekliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla nefes alamıyorum. Kusura bakma, o yüzden videoyu alelacele bitirmeye çalışıyorum <laughs> farkındaysan. Seni inanılmaz derecede çok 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 seviyorum. İyi ki iyi ki iyi ki varsın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.